Bugünlük işim de bitti ya. Gideyim. Şehrimiz gittikçe çok gelişiyor. İşte benim evim burası. Burası arkadaşım Mehmet'in evi. Çok iyi bir yer. Çok iyi bir şehir. Mösehir köyü geliştireceğiz arkadaşlar. Çok uykum geldi. Evet, uyandım. Hemen geçeyim. Günlük rutinim bu. Havuza gir. Çok soğukmuş havuz. Elimi yüzümü yıkayayım şöyle. Öf, çok güzel oldu. Tamam. Şimdi iş dekorasyonumu yapacağım. Yaratıcılık moduna geçtim. İlk öncelikle oraya gireyim. Gideyim be. Kesinlikle çok güzel olacak. Evet, en üst kat benim odam. Benim evim de gözüküyor buradan. Şurası da arkadaşlar tarihi eser, eser alanı. Orayı da size göstereceğim. Bu videoda her şey var. Bu video yirmi beş like gelirse orayı size anlatacağım. Şimdi dekorasyonumuzu yapalım arkadaşlar. Ee, tam burada varmış zaten. Şöyle bir yer koyacağım. Burası benim oturma yerim olacak.
Burası da masa olacak. Ben burada ders falan çalışacağım. Tamam. Allah. Artık şey moduna geçebiliriz. Evet, geçtim. Şimdi yeni yeni projeler kuracağım. Arkadaşlar, belediye binası burası. Şurası var ya, şu boşluk alan. Oraya çok güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Bu videoda gelmeyecek ama diğer videoda gelecek. Şimdi burası bizim haritamız. Şöyle şuraya bir ev yapsak. Düşünelim. Burası benim evim. Burası Mehmet'in evi. Burası da, buraya da bir yeni ev yaparız. Şurası tarihi hasar alanında. Tamam, iyi. Buraya bir ev yapacağız. İyi. Şu en köşeye ev yapma planımız var. Planım var. Tamam, bugün işten erken çıkacağım. Bu ne lan? Allah Allah. Arkadaşlar bunları neden koymuşlar? Hata yapmışlar ya, Allah Allah. Yeni evimde biraz televizyon izleyeceğim, haber izleyeceğim. Sonra havuza girerim. İyi ya. Elimi yıkayayım. Saat de dört falan olmuş ya. Ben işe on ikide gittim. Yıkadım. Biraz daha haber izleyeyim. Televizyonu açtım. Son dakika. Mösehir köyü gittikçe gelişiyor. Böyle bir şey görmedim. Daha köyde iki ev varken köye gökdelen yapıldı. Bu köy çok güzel bir köy olacak. E, gelecekte inşallah Mösehir bir şehir olur. Oha lan. Lan haberlere çıkmışız. Oha. Oley, haberlere çıktık lan. Çıktık lan. Haberlere çıktık oğlum. Oğlum haberlere çıktım.
Oh, bu keyifle ben ne, ne futbol oynarım ya. Şimdi size muazzam spikerliğimi göstereceğim. Ve maç başladı. Şimdi Buğra gidiyor. Buğra. Buğra bir kafa ve gol. Buğra golünü attı. Sevincini yapıyor. Söylenmedi hiç. Sana layık neyse kestik. Şimdi Buğra. Buğra bir rövaşata ve gol oluyor. Buğra. Buğra attı Buğra. Buğra golleriyle ünlü. Şimdi orta kafa vuruşu ve gol. Neyse bu kadar maç yeter. Biraz daha havuz. Çıktım lan. Ben yüzmeyi bilmiyorum oğlum. Onu unuttum. Neyse. Arkadaşım Mehmet'in yanına uğrayacağım. Tekrar söyleyeyim, tarihi eser videosu. Eğer bu videoya otuz like gelirse yayında. Aa, Mehmet burada lan. Mehmet hiç evini sevmez arkadaşlar. İlk evi aldığında içeriye bir girdi, sonra geri çıktı. Mehmet, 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 bana bak Mehmet. Efendim. Düzgün konuş bana karşı Mehmetciğim. Ben bu şehrin belediye başkanıyım. Ee, Mehmet. Efendim abi. Böyle konuşma. Anime gibi. Lütfen düzgün konuş kanka. Mehmet. Efendim. Tamam böyle iyi. Evine girer misin? Neden? Yeni salgın çıktı. Çin'den geliyormuş. Aa, gerçekten mi? Evet. Evet gerçekten gerçekten. Bana ne? Mehmet gel lan buraya. Bak başkanım Buğra. Beni dövmeyin, sizi hapse attırırım. Ay deli bu ya. Başkanım Buğra. Bak yapmayın. Git lan buradan. İstemiyorum senin evini. Senin evin artık benim evim. Geceleri de arkadaşlar zombi geliyor yatmıyor ya. Nasıl ölmüyor bilmiyorum. Bir yerlere giriyor ama evine bakıyorum geceleri yok. Neyse. Valla çok sinirlendim Mehmet'e.
Akşam neden olmuyor ya? Güneşe bak güneşe. Ay bakamıyorum. Teras. Tabii kahve içmek vardır. Buranın hikayesini. Ama size bir ipucu vereceğim buranın hikayesiyle ilgili. Burası yüz on yıl önce bir hikaye. yüz on yıl. bin dokuz yüz on beşlerde. Bilin bakalım. Burada kanepede bir uyuyacağım. Neden kanepede uyuyorum ki? Yatağım yok mu benim, Allah Allah. Ben de biraz çıldırıyorum. Biraz kestireyim bari. Bayağı duymuşum. Gün batıyor. Gece olacak birazdan. Lan bugün maç vardı. Allah'a kaçırdım. Kaçırdım. Hemen, hemen elimi yüzümü yıkayayım şöyle. Tamam. Maçı kaçırdım lan. Maç televizyonu. Ve değerli izleyiciler, çok büyük bir derbi. Beşiktaş Galatasaray. Maç başladı. Şimdi onuncu dakika. Rafa Silva. Aman tutun beyler, tutun. Tutun. Rafa Silva. Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva vurdu. Kaleci Muslera. Aferin be Muslera. Aferin be oğlum. Sen nesin be? Şimdi Galatasaray kontra atağa çıkacak. yirminci dakika. Osimhen. Osimhen. Osimhen gelişine gol. Gol. Gol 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 be. Gol attık. Gol attık arkadaşlar. Gol attık. bir sıfır. yirminci dakika. bir sıfır. Beşiktaş santrayı kullandı. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. otuzuncu dakika. Orta. Immobile. Direkt. Seken top. Yine direkt. Kaleci Muslera'da kaldı. Oh. Oh. Rahatladım ya. Buna gol yiyorduk az kalsın. Şimdi kırkıncı dakika. kırkıncı dakikada Galatasaray et, et, etkiledi. Şimdi orta. Osimhen direkten döndü. Seken top gol. Emirhan Topçu kendi kalesine. Top ağlarda. Ah.
doksanıncı dakikaya girdik. Rafa Silva, Rafa Silva vurdu, gol. iki bir. Ve hakem son düdüğü getirdi. Galatasaray derbiyi iki bir kazandı. Öf, iki bir yendik be. Çok mutluyum. Neyse, akşam da oldu, uyumam gerekiyor. Ama ilk önce şu parkuru yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bu parkuru yapamadan uyamam. Tamam, oldu. Ve arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Gerçekten bu şehrimizin ilk videosuydu. Şehrimizi gelişecek videosu. Yakında pazartesi günü yayında. on yedide bekliyorum. on yedide değil ya da on yedide bekliyorum.